Olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün en son yumurtalarını çatlatmaya koyduğumuz canavarları gerçek hallerini göreceğiz. Ve ve bazı şeyleri zamanında olmadığı halde çıkaracağız. Yani mesela nadir Punkleton gibi, yani balkelet. O zaman sizi bekletmeden alak ki. Hemen şöyle fotoğrafını çekelim. Ya da screenshot artık ne derseniz. Baba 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 baba. Nadir balkelet. Oo, demek ki o demek ki o şu e, <clears throat> şu samansı şey oymuş. Altından çıkan o iğrenç e, şekerler. Hadi, hadi gel seni alalım biz. Ve yakında Cadılar Bayramı geliyor. O yüzden bir sonraki Cadılar Bayramı'nda da e, büyük ihtimal Epic Punk, Punkleton'u almaya çalışacağım. When it gets cold. Hizalamaya çalışıyorum. Evet, bu onun hizasını şöyle şöyle koyalım. Ye ye ye. İnşallah on seviye yapabiliriz. Evet, on seviye oldu ki. Şimdi hemen şöyle kısa yolla hemen şarkıyı başa alalım. Taktik ki. Yani aynı animasyonlar, her şey aynı. Bir tek bir tek yani böyle <clears throat> e, görünüş farklı. Animasyonlar falan her şey aynı. Şöylesini daha yakın alalım ki daha simetrik dursun. Şöyle. Şöyle. Hmm.
Seni şöyle ortaya alsak. Heh, evet bu güzel oldu. Ee, şimdi senin şimdi senin şeyini okuyalım bari. Bio. Kimse birinin kendini bırakmasını izlemekten hoşlanmaz. Ancak bu nadir balkelet için üzücü bir kaçınılmazlıktır. Sıradanın balka bak benzeri kafasının sertliğinden yoksun, daha hızlı parçalanmaya ve özensiz bir karmaşaya dönüşmeye mahkumdur. Utancı sınırlamak için bir kese kağıdı taka, takarak bu korkunç nadir sezonun yan, yalnızca giyinme sırasında gerçekten aktif olduğu için şanslıyız. Tam oynuyor ve kimse daha akıllı değil. Bu canavar tüm sezonluk canavarlar gibi üreyemez. Aslında tüm sezonluk canavarlar gibi değil. Aslında sezonluk canavarların normal halleri seasonal shanty'de, yani sezonluk barakada e, e, üreyebiliyor. Ama nadirler daha üreyemiyor. O üzücü. Sizin sizin üçüncü kardeşinizi de getireceğim. Tam şurada duracak. Ve belki Cadılar Bayramı, Cadılar Bayram, Bayramı yerleri falan varsa, hani şunlar gibi şeyleri varsa onları koyacağım. O zaman çok güzel gözükür. <laughs> O zaman şimdi bu videonun asıl konusuna devam edelim ki. Şöyle. Buz adasında bir şey var mıydı? Yok. Yoktu ki. Ondan sonra hava adası. Evet. Epic Hula. Senin için senin yerini çoktan hazırladım ki. Gördüğünüz gibi şuradaki boşluk. Hemen seni alalım ki. Üç gündür bekliyorum seni almayı. Da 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 da. Ta ta ta. Bir de sanırım Epic sezonlukların, evet. Evet, böyle özel bir animasyonları var. Hello. Hello. İnşallah Sevgililer Günü sezonluğunda bir gün alabilirim. Seni hemen şöyle yerine koyalım. Blob Step. Tuhaf isim. Ve puf. Sen on seviye misin? Hayır, sen dörtsün. Sen de on yapalım. E tabi eğer yemeğim yeterse yetti. Güzel. Hmm. Vay. Vay.
Bir de başında dediğinizi izleyelim bakalım, farklı bir animasyonu var mı Epic'imizin? Ama çok havalı gözüküyor ya. He yok, aynı animasyon, tamamdır. O zaman o zaman hemen şöyle. Herkes bu batik boyacısı hakkında çıldırıyor. Epic Hula dikişin bu yakasındaki en çılgın partilere ev sahipliği yapan dünyaca ünlü bir D J'dir. Özellikle de her zamanki durma noktası olan kulüp lokasında. Epic Hula'nın efsanevi gizli şovlarını yalnızca kulaklarını yere veya gökyüzüne, yani yani hem hem kaya yani ve hem de hava adasında olduğu için bu, o yüzden <clears throat> ve ana adası e, yerde yani kayada oldu, kaya adasında olduğu için ana vatanı yani. O yüzden ve gökyüzü kısmı böyle parantez içinde. Veya gökyüzüne veren en havalı canavarlar gelir. İster kulüp lokasına ilk gelişiniz, ister ellinci seferiniz olsun. Kesin olan bir şey var. Bu epik sezonluk ile herhangi bir parti kesin kesinlikle hayatın en iyisi olacak. En iyi partisi. En iyi en partisi. Bu canavar tüm sezonluk canavarlar gibi yürüyemez. Evet. Sıradaki burada bir şey var mı? Yok. Bundan başka. Evet. Burada da Hula'yı asıl vatanında alma zamanımız. Ve burada da nadir şeyimiz duruyor. Nadir. Nadir pompon. Zaten onun fotoğraflarını çekmiştim ama bir de bir de şeyde çekelim. Şöyle. Hula yaz şarkısı. İnşallah yeteri kadar yatağımız vardır. Sen şöyle yerine yapıştırak. Şeyimin yettiği kadar sekiz. Merak etme, ben seni on seviye yaparım. Sıradaki ateş sığınağı bir şey var mı? Yok. Seni Gökçe'ye taşıyak.
<laughs> Gökçe taşı. Evet, nadir pengomuz. Seni şöyle. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Nadir pengo. Bam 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 bam. Du bam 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 bam. Du bam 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 bam. Du bam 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 bam. Yerim yok tabii ki. Neyse. Ee, ondan sonra du, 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 ram, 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 ram. Şuradan kutu cin. Woblin adasına gidelim. Ve kaptı Woblin. doksan en. Of ya, ben seni uyandırmaya çok yakındım ya. Of. Neyse. O zaman başka bir şey yok. Hadi bu sefer de Kabile adasını da kapatayım bari. O o o bin kağıdım olmuş bile. O zaman faz, daha fazla uzatmadan Burak kaçar.